Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Tuna. Bugün Five Nights at Freddy's AR Special Delivery oynuyoruz. Saat 9. Neyse, sıkıntı yok. Biz korkmayız. Biz korkmayız. Önceki oyun biraz acemi olmuştu. Şimdi bir tık daha iyiyim. Önceki video 1080p olmamış, 1080p çektiğim halde renderlamadığım içindir. Bunu renderlayacağım. Bu sefer olur inşallah. Aha da Chica. Evet Çınar, mesaj atmanın hiç sırası değil. Yeni bir tane animatronik geldi. Onu çekmek için şey yaptım. Bakın şöyle animatronik bana Luru geldi. Onu da videoda şey yapmak isterim. Burası Salvage'e göndermiştim fakat. Aa, Kolek ne getirdi bana? Tamam. Aa, repairliyoruz. Hemen repairliyoruz. Şeyimiz bol. Geldi.
Bet you weren't expecting me to show up early.
Odamda yapıyorum bu sefer.
Now,
Bilgisayarın içinden çıkacak. Hadi buradan.
either of us.
%100 fake atacak. %100. Abi Muyzor böcekleri ya. <laughs> Eskiden Muyzor böceği hayranıydım. Hatta kanalın adı da öyleydi. Muyzor böceği delisi gibi bir şeydi abi ya. <laughs> Ne günlerdi ama. 4 yılı geçti şimdi tabii. 4 yıl, 3 yıl geçti. Abi yapma şöyle pislikler işte. Dolabın içinden çıkacak. Bir fake atma, doğru düzgün gel ya. Yataktan gelecek. Gel bakalım yataktan. Selamun aleyküm. Bak yatağa çıkmış Şerro.
Yeah. Yani bir streak'imiz var. Güzel. Şimdi şey çalıştıracağım. Şu bana Coconut Bonnie Skin Lure gelmişti. Use. Çok merak ediyorum animatroniği. Bakalım agresif mi, nasıl? Gelsin bakalım, bekliyorum. Bunu deploy send. Bu arada tekrar arkadaş kodumu göstereyim. Beni oradan ekleyebilirsiniz. Adam yine böyle olmuş. Nedense. Hemen tekrar akan kuş yapıyoruz bunu. Ya da Tuna mı yapsam? Tuna Akmeşe mi yazsam? Yok yok, akan kuş yazayım. En iyisi akan kuş. Beni buradan ekleyebilirsiniz. Videoyu durdurup. Kim geldi?
I planned something special just for you.
Freddy. Başım döndü. Anam başım döndü. Ah. Ne buradan? Kapıdan gelecek. Ya buradan. Ah başım dönüyor. Ah. Allah düşeceğim şimdi. Ah. Buradan duvarın içinden çıkacak Freddy. Çıkacağım böyle kafa atacağım böyle.
Round and round we go.
Brown and brown diyor. Hua, kafa. <laughs> Duvardan geçecek Freddy. Duvardan geçip böyle yatağa gelecek.
Round and round we
Brown and brown. Çınarcığımız mesaj atmış. Selam. Ve şoklarım böyle. Şu şey gelsin ya. Şu animatronik gelsin yine. Yine bir şey vermedi. Ben de şöyle 5 liralık bir şey bakayım. Aha geldi. Geldi. Hadi gel koçum gel. Gel yaklaş, evet geldi. Çok merak ediyorum bir saniye. Çok merak ediyorum. Çok garip. Çok merak ediyorum bir saniye. Yoksa Bonnie'den farksız mı bu da? Bonnie'den farksızsa iyi olmaz bence.
Buradan mı geleceksin? Bekliyorum. Hızlı ol. Aa, telefonun elimden kayıyor lan. Lan ne oluyor? Oğlum nereden geldi lan? Gözükmüyor. Buradan yataktan. Yo buradan. Buradan gelecek buradan. Gel koçum gel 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 hadi gel gel hadi çabuk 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 boş yapma. Boş yapma dolu yap lan. Aha da buradan. Yo buradan. Şuradan bir yerden gelecek. Kesin yine boş yapacak. Oğlum her yerde lan bu. Lan! Oha çok garip lan. Çok değişik değil mi? Ne verdi ne verdi ne verdi? Ne verdi? Onun kıyafetini falan versin. Oo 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 evet evet. Mod ne? Modu bilmiyorum ama. Oha şu plush suit. Oha çok iyi lan. Bir de onun CPU'sunu almak lazım şimdi. Bekle dur, o mod ne? Mod ne işe yarıyor? Recall. Assemble. Mod. Equip. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Dur lan şunu getireceğim. Oha çok iyi lan. Bir de bunun CPU'sunu çıkarırsak var ya süper olur ha. Bu kısa süreliğine geldi herhalde. Ben bunun CPU'sunu çıkartacağım. Geldi bizimkiler bu arada. Kim geldi? Bonnie ya da Chica geldi büyük ihtimalle. Bakın ben. Selam. Chica'ymış bu arada. Ya bir boş yapmayın abi ya. Full boş yapıyorlar oğlum. Evet sevgili izleyiciler devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Gel gel bili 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 çıka çıka bili bili gel. Gel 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 gel. Hop selamünaleyküm. Uçuyor lan. Uçuyor. Ne verdi ne verdi ne verdi ne verdi ne verdi? Sen ne verdi çok merak ediyorum ne verdi? Ha bok ver. Pardon pardon sevgili izleyiciler.
Görevler. Defeat Bonnie. Streak 5 yapacağız, tamam. Collect Rammer. Tamam, Rammer toplayacağım bu videoda. İnşallah. Gel gel gel. Bili bili bili. Gel gel gel. Bak bu kesin Bonnie ya. Her türlü eminim bu Bonnie. Hadi bir streak 5 yapayım da rekorumu geçeyim be. Hadi be. Hadi adam, hadi adam. Kim? Foxy gelmesin.
I hope you enjoy I'm planning on making it extra special.
Oh Freddy ne güzel. Ölürsem var ya söverim Freddy'ye. Gel gel gel. Gel Freddy, gel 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 Freddy.
Oh, and you're there in helping either of us.
Gel Freddy, bekliyorum koçum. Hadi koçum, hadi koçum. Hadi hızlı ol koçum, hızlı ol. Hadi hadi hadi, boş yapma hadi. İnşallah boş yapmaz ya. Boş yapmasın. Hadi boş yapma, gel hadi ya. Hah geliyor. Ama yarım boş yaparak geliyor. Ananın bak boş yaptı işte. Bak boş yaptı. Var ya. Az dolu olun ne abi ya. Hep boş oluyorsunuz. Allah'ım ya. Boş yapmadan direkt gelirsen çok sevinirim. Tabi bu boşlar daha çok Fox yapıyor. Gel gel gel. Boş yapma, aferin sana koçum. Streak 5. Streak 5 güzel. Streak 5. Evet Streak 5. Ne ödül verecek Streak 5 için? Ne ödül verecek? Aa, Nevant Skeleton. Oh be. Çok iyi oldu bu, bir saniye dur. Bu harika oldu, bekle. Bu harika oldu, beleş. Modumuz yok. Gelme bir ya, gelme ya. Streak 6 yapacağım. Streak 6 yaparım ya. Sıçtık. Affedersiniz. Foxy. Çok affedersiniz. Ağzımdan kaçtı. Çok hızlı. Her an yer değiştirebiliyor Foxy. Foxy en sevdiğim karakter benim ama. Hayır, hayır. Hayır. Streak gitti, streak gitti. Yapma gerizekalı, streak gitti. Of gitti streak. Hepsi niye gidiyor? Çok saçma ya. Remote'lar da gitti. Oh ne güzel. Biraz da remote toplayalım. Remote toplayalım. Remote toplayalım. Remote. Kalıntı toplayalım. Kalıntı toplayalım. Kalıntı. Aa gölge var. Gölgeye gitmeyeceğim tabii ki de. Gölgeye gitmek yok. Gölgeye gitmek yok. Kalıntı. Kalıntı ver. Kalıntı ver. Kalıntı. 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 Nerede kalıntı? Kalıntı var. Kalıntı. Kalıntı neredesin? Keşke kulaklık taksaydım keşke. Kalıntı neredesin koçum? Buraya gel. Burada mısın? Ay kalıntı. Mavi kalıntı. Al. Al o kalıntıları. Al. Al kalıntı. Gölge var burada. Ya oğlum gelme bir ya.
Kesin Enskeleton bak, ses çıkarmıyor. Kesin Enskeleton. O Foxy'ye ben nasıl öldüm ya? Bundan sonra videoyu bitireceğim. Remote bulamazsam bitireceğim. Boş yapıyor işte. Boş yapma işte abi. Yataktan gelecek. Yavaştan videoyu bitireyim. Ses Allah, telefon gidiyordu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen like atıp abone olun. Sizleri seviyorum. Kapatmadan önce bir şunu düzenleyeyim. Şuna bir CPU takalım. Bunun CPU'sunu verecektim ki dur. Şunun CPU'sunu değiştirelim dur. Recall. Assemble. Buna şey CPU takalım. Buna Chica'nınkini takalım. Buna da şeyinkini. Freddy'ninkini normal takalım. Hayır dur. CPU. Evet, bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. Bay bay.